Devam et. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu cihaz şimdi elimizden şu diğer tütünü boşaltıyoruz. Biraz önce gördüğünüz gibi şu sigaranın biraz tütününü alacağız. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle birleştiriyoruz. Bakalım cihazımız bizi nereye götürüyor? Şu anda o tarafı veriyor. Niye? Biraz önce burada dönüyordu. Çünkü bu tütünün aynısı değil. Evet. Geliyoruz. Dönmeye başladı. Şöyle yakınlaştıkça bir <coughs> dört parmak geride tutulan bölüm üstüne geldiği zaman mıknatıslar olduğu gibi telefonu çeviriyor. Şuraya geliyoruz yine tütüne. Tütünde bakalım. Yine bizi geriye atıyor. Sigara dönmüyor. Şuraya geldiğimiz zaman evet <coughs> görüyorsunuz. Dönüş istikametinin tersine dönmeye başlıyor. Evet, bu da ikinci denememiz. Görüyorsunuz. Evet, sigara tütünü şurada. Hakikaten.